Zeytinyağlı yöresel ev yemekleri Mega Yıldız Aile Lokantası'nda yenir. Bahçesi, terası ve özel otoparkıyla Mega Yıldız Aile Lokantası, toplu taşıma merkezi karşısında.
Kadriye Kemal Gürel Güzel Sanatlar Anadolu Lisesi Resim Bölümü öğrencileri belediye binası önünde bir sergi açtı. Sergi otuz öğrencinin yıl boyunca ortaya koyduğu yağlı boya, sulu boya ve baskı çalışmalarını içeriyor.
Ressamların yaptığı çalışmalar.
Resim öğretmeni Uğur Gencer ve öğrenciler açmış oldukları serginin mutluluğunu ifade etti.
Okulumuzun iki bin on üç yılı için yaptığı baskılar, resimler, yağlı boyalar, sulu boyalardan oluşan bir sergi açtık e, Balıkesir Belediyesi'nin önünde. Toplam sınıfımızda otuz öğrencimiz var. otuz kişinin tabii her birinin katkısı var. Onların emekleriyle açılan bir sergi. Daha doğrusu sergi onların sergisi. Ben öğretmenleriyim ama bütün emek onların emekleri.
Bu sergi hani hepimizin emeğiyle oluşmuş. Kendi paramızla, hani her şey kendi elimizle yaptığımız, kendi emeğimizle yaptığımız sergi. Çok iyi oldu. Ee, ikinci sergimiz bu bizim. İlk sergimizi yaylada da açmıştık. Uğur Hoca'nın işte yardımlarıyla sağ olsun öğretmenlerimiz, Ali Hoca, idareler falan. <laughs> Çok güzel bir sergi evet ortaya çıktı.
Şimdi e, bu sergimizde e, bütün öğretmenlerimizin emeği geçti. E, ilk başta Ali Hocam, Uğur Hocam, ondan sonra arkadaşlarımın. Bu sergi için çok çalıştık gerçekten. Herkes tek bir yürek oldu yani çalışmalarda.
Bu sergide çok e, uzun bir çalışmanın sonucunda oluştu. Öğretmenlerimizin özellikle Uğur Hoca ve Ali Hoca çok yardımcı oldu. Bütün tekniklerimizi ondan öğrendik. Sulu boya, yağlı boya. Bütün baskı derslerimizde bize çok yardımcı oldular. Arkadaşlarımla bayağı bir uzun çalışma sonucunda bu işleri ortaya çıkardık ve gayet güzel işler çıktı.
Ee, bu süper resimlerin çıkmasında bize yardımcı olan ve emeği geçen bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma da öyle.